Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi Rabbil alemin. Ve salatu ve selamu ala seyyidina Muhammedin ve ala alihi ve ashabihi ecmain. Bugünkü sohbetimizin konusu şükür hakkında olacak. yirmi sekizinci mektup Şükür Risalesi. Bismillahirrahmanirrahim. Ve en min şeyin illa yusebbihu bihamdi. Rahman ve Rahim olan Allah'ın adıyla. Hiçbir şey yoktur ki onu övüp onu tesbih etmesin. Kur'an-ı Mucizül Beyan tekrar ile efela yeşkurun, efela yeşkurun. Yani hala şükretmezler mi? Hala şükretmezler mi? Ve seneczi şakirin. Şükredenlerden, şükredenleri elbette mükafatlandıracağız. Le en şekertum le ezidennekum. Şükrederseniz elbette daha çok veririm. Belillah fe'budu kunne şakirin. Yalnız Allah'a kulluk et ve şükredenlerden ol. Cenab-ı Allah burada sadece Allah'a kulluk etmeyi ve şükretmeyi insanı davet ediyor. Biz namazda beş vakit kıldığımız namazlarımızda İyyâke na'budu ve iyyâke nestaîn. Ancak biz sana kulluk ederiz ve ancak senden yardım talep ederiz. Yani Allah'tan insan isteyecek. Cenab-ı Allah'ın hazinesi boldur. Ve Cenab-ı Allah diyor ki şükür edin ve isteyiniz diyor. Gibi ayetlerle gösteriyor ki Halık-ı Rahman'ın, Cenab-ı Allah'ın ibadından istediği en mühim iş şükürdür. Yani vermiş olduğu bütün nimetlere karşı sadece şükretmek lazım. Furkan-ı Hakim'de, Kur'an-ı Kerim'de gayet ehemmiyetle şükre davet eder ve şükür etmemekliği, şükür etmeyenleri, yani o nimetleri tekzip ediyor. Yalanlanıyor ya, o vermiş olduğu nimetler tekzip ediyor. Yalandır diyor, yoktur diyor. Ve inkar suretine gösterip فَبِأَيِّ آلَاءِ رَبِّكُمَا تُكَذِّبَانِ. Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edersiniz? Cenab-ı Allah insanları vermiş olduğu bütün nimetlere karşı şükre insanı davet ediyor. Peki diyor, bu nimetlere karşı, vermiş nimetlerin karşı hangisini inkar edersiniz? Sizi insan yarattım, sağlam yarattım, Müslüman yarattım, mal verdim, mülk verdim, evlat verdim, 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 verdim. Hangi birini inkar edersiniz diye soruyor.
İşte Sure-i Rahman'da şiddetli ve dehşetli bir surette otuz bir defa şu ayetle tehdit ediyor. Febi'eyyi alâi rabbikuma tukezziban. Diyor ki Rabbinizin nimetlerinden hangi birini inkar edersiniz? Tekrar ediyor otuz bir kere. Şükrüsüzlüğün, bu nimetlere karşı şükür etmemeliğin bir tekzip, yalanlama ve inkar olduğunu gösteriyor. Cenab-ı Allah muhafaza etsin. Vermiş olduğu bütün nimetlere karşı şükürler olsun. Bediüzzaman Said Nursi Hazretleri hemen her bir bahsi biraz önce okuduğumuz gibi bir ayet-i kerime ile başlatmıştır. Bütün risalelerin başında evvela ayet, ondan sonra onun tefsirini yazmıştır. Böylece yazacağı şeylerin ayetin feyzinden bazı katreler olduğu gösterir. Risale-i Nur, Kur'an'ın hakiki bir tefsiri olma cihetiyle zamanın ihtiyacına cevap verebilecek Allah'ın varlığı ve birliğini, sıfatları, melekler, kitaplar, nübüvvet, vahiy, ahiret hayatı, kader, namaz, oruç, tefekkür, şefkat ve daha birçok konuları güçlü bir şekilde açıklamıştır. İhtiyaca binaen bütün konularda olduğu gibi şükür meselesini de mektubat, sözler, lemalar ve Mesnevi Nuriye gibi eserlerinde izah etmiş, akla yaklaştırmış ve somutlaştırmıştır. Peki şükür nedir? Şükür hem kelime anlamı var hem de terim anlamı. Şükrün kelime anlamı kadr ve kıymet bilmek, takdir etmek, tebrik etmek ve iyiliği iyilikle karşılamaktır. Şükrün terim anlamı ise nimette inamı görmek. Yani nimet ve iyiliğin sahibini Cenab-ı Allah'ı tanıma ve ona karşı minnet duymadır. Allah'ın nimetlerine dil, el, kalp, Allah'ın nimetlerine dil, kalp ve bedenen şükretmek lazımdır. Sadece dille şükür etmek yetersizdir. Dille yapacağız. Kalbimizle şükür edeceğiz. El ve bedenen şükredeceğiz. Mesela dil ile elhamdülillah demek şükürdür.
Kalbi kin, nefret, haset, şikak, nifak, husumet, adavet ve düşmanlık hislerinden temizlemek de kalbi bir şükürdür. Eli harama uzatmaktan kaçınmak, helale ve meşru olana uzatmayı prensip edinmek, varsa malın zekatını eliyle vermek, namaz kılmak, hacca gitmek, insanlara katkıda bulunmak, el ve bedenen yapılan şükürdür. Şükür isim ve fiil olarak Kur'an-ı Kerim'de altmış altı ayetlerde geçiyor. İşte Cenab-ı Allah bizi şükre davet ediyor. Kur'an-ı Kerim'de altmış altı ayetinde geçiyor. Şükür ancak Allah'a yapılır. Bundan sonraki e, sohbetimiz şükürle devam edeceğiz. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olunuz.